Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Şu anda çok sinirliyim. Çünkü iki defa, iki defa kayıt gitti. Çok sinirliyim. Çok çok çok. Zaten şunu oynuyordum. Iron Man Online oynuyordum. Zaten oyun bozulmuştu. Neyse. Arkadaşlar bugün yine Minecraft çekeceğim. Çünkü kayıt gitmişti. Eğer bir daha kayıt giderse vallahi bu sefer var ya, tableti kıracağım. Zaten birkaç kere vurmuştum tableti. Arkada çamaşır makinesinin sesi geliyorsa çok ama çok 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 çok, çok özür diliyorum. Anam. Yalnız beş yüz abone olursam facecam açacağım. Evet. Facecam. Facecam bir İngilizce kelime olduğu için Türkçesini söyleyeyim mi size? Yüz kamerası. Ya. Ya ya ya. Ben bir kayıtı durdurayım da şimdi. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ama ben birazdan geleceğim. Abi şu anda bayağı sinirliyim ama ya. Önceki videomda hatırlarsanız Minecraft videosu çekmiştim. O silinmiş. Aaaa! Yani şunu. Neyse. Ee, nerede bu? Bilgi. Sonsuz, sonsuz. Tamam. Sonsuz normal. Normalden arkadaşlar eğer zoru seçmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone de olun. Bildirimleri de açın. Şimdi bir kolay oynuyorum. Ama şimdilik. Şimdilik. Ee, bonus sandık olsun. Başlangıç haritası. Koordinat. Hileleri etkinleştir de. Envanteri koru. Tamam, oluştur. Ben sizi bekletmeyeceğim. Tabii. Bu iyiliğimi unutmayın. Bu iyiliğimi unutmayın. Arkadaşlar devam ediyorum. Bir saat bekledim.
Lan hay ama he. Şarjı taktım. Eğer bozulursa bu sefer video çekmeyeceğim. Evet. Yeter! Yeter. Sus. Ben bunu düzelttim arkadaşlar. Bu sefer bozulmayacak ama. Ah, ah, ah. Sıkıldım lan. Vallahi sıkıldım. Arkadaşlar korona sürecinden sıkıldınız mı? Ben bayağı sıkıldım. Sıkıldığınızdan eminim. Ben bayağı sıkıldım sizin. Ben bayağı sıkıldım. Lan bu ne? Buraya nasıl bırakabilirim? Nereye gideceğim? Her yerim ada. Adada mı yaşayacağım ben? Evim yok. Ne be? Tekne yapıp gideceğim oraya. Ama tekne sürmeyi bilmiyorum. Ben bir noobum. Şaka lan şaka şaka. Noob değilim. Nerede bu ya? Ne lazım? Hay. Tüfek. Tüfek. E. Kalas olsun. Heh. Şunu mu yapsam bunu mu? Bunu mu? Bunu mu? Bunu mu? Bunu yap. Şimdi bunu kır. Evet, ad buzullara gidiyoruz. Tekne. Dur lan. Şöyle. Tamam. Allah. İn. Aşağıda Yunus mu var? Oo, bayağı kastı ama niye böyle oldu? Neyse. Aynen!
Korktum lan. Uh! Hayır. Sanırım bir sürü muhafız var diye kastı oyun. Baksana. Kaç buradan, kaç kaç. Lanetli adayı bulduk sanırım. Lanetli ada biraz sandık geldi ama. Neyse kaç. Kaç kaç. Hayır. Tekneye bin. Kaç buradan. Kaçalım. Dön. Dön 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 dön. Bas. Bas gaza. Bas gaza. Biraz on dakikalık video atacağım ben. Ya. Bu video süper bir like atarsanız çok ama çok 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 çok, çok sevinirim. Evet biraz sakız. Ana! Hayır! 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 Hayır çık! Hayır! Hayır! Yunusları sevmeyenler var ya, onu var vallahi döveceğim onları. Yunusları sevmeyenleri döverim. Yunusları seviyorum yalnız. Çok tatlılar. Size bir seç soru soracağım. Pandalar mı tatlı Minecraft'ta yoksa yunuslar mı? Bilin hadi. Bence yunuslar çok tatlı ya. Panda da tatlı da yani ısırabiliyor sanırım. Bilmiyorum. Evet. Ben şimdi buraya ev mi kuracağım? Evet. Odun, odun, odun. Odun lazım. Odun yok ki ya. Ne diyorsun oğlum be? Tabletteki ses size geliyorsa çok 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 kusur, kusura bakmayın. Bana kemik tozu lazım ama. Şöyle bir şey yapacağım. Lan. Dur, D yazdım. Summon Skeleton. Evet, skeleton. Gel bakalım. Allah seni var ya. Allah.
Nesne başarıyla çağrıldı.
Kastında. Ne diyorsun lan sen? Ana vallahi öleceğim. Kemik çıkmadı. Anladım hocam.
O zaman şöyle yapacağım. Bir. Et. Dur. Etsi. Neydi? Dur. Unuttum lan. Karda bir şey çıktı. Sky. Yok. Ee, unuttum. Spawn. Dur lan. Lan on dakika olmuş. Neyse. Bir şey olmaz. Ek. Farkında bile değilim. Oha. Ne zaman gece lan? Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Sevmiyorum lan seni. Kritik vuracağım zaten. Allah. Yanmıyor da, yanmıyor da. Öldü. Kemik. Yes be. Kemik çıktı. Bu lazımdı bana. Büyük. Büyük. Büyümedi mi? Ulan senin için o kadar uğraştım be. Ha. Bak bak bak. Şimdi size gelmeye çalışıyor. Senin on var ya. Suratını. Lan Allah patlıyor. Patla. Patla hadi. Adamsan patlarsın lan. Adam mısın? Adamsan patlarsın. Adammış. Bunu öğrendik. Evet arkadaşlar, Creeper Boy adammış. Bunu öğrendik. Yalnız video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. beş yüz abone olursam facecam var. Dur lan, bitiremedim.